Medeni hukuk 2023 final soruları. Saklı payla ilgili olarak yukarıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Cevap 2 ve 3. Saklı payın ihlal edilmesi durumunda farklı paylı mirasçılar miras bırakanın bütün tasarruflarına karşı dava açabilir. Diğer yanlış olan ise saklı paylı mirasçılar sadece birinci zümrede bulunan mirasçılardır. Birinci zümrenin tamamı saklı paylı mirasçılardır. 2. Hangisi bir özel hukuk dalıdır? Medeni hukuk bir özel hukuk dalıdır. Hangisi evlenmenin nispi butlanı sebeplerinden biri değildir? Ayırt etme gücüne sahip kısıtlının yasal temsilcisinin evlenmeye rızasını alınmamış olması nispi butlanın sebeplerinden biri değildir. 2018 yılında evlenen A ve B arasında yasal mal rejimi geçerlidir. Buna göre hangisi A'nın edinilmiş malı olarak kabul edilir? Cevap: A'ya Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılan ödeme A'nın edinilmiş malıdır. Tüzel kişinin organlarıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Tüzel kişinin organlarının kusur sorumluluğu bulunmamaktadır. 6. Hangisi A ve B arasındaki evlilik mutlak butlanla geçersiz değildir? A ve B arasındaki evlilikte hangisi mutlak butlanla geçersiz değildir? Cevap: A'nın annesinde B'nin evlatlığıdır. 7. soru. 17 yaşını doldurmuş olan A, yasal temsilcilerinin izni olmadan 20 yaşını doldurmuş B ile evlenir. Buna göre yukarıdaki bilgilerden hangileri yanlıştır? Cevap 1, 2 ve 3. 8. Miras bırakanın aşağıdaki yakınlardan hangisi saklı paylı mirasçı sıfatına sahip olamaz? Büyük baba saklı paylı mirasçı sıfatına sahip olamaz. Türk miras hukuk sistemimize ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan seçenek. Türk miras hukukunda mirasçı olabilmek için kan bağı olması şarttır. Mirasın paylaşılması ile ilgili yukarıdaki değerlendirmelerden hangileri doğrudur? Doğru olan. Mirasın paylaşılması ile ilgili hangileri doğrudur? 2. Mirasın paylaşılması ile genel olarak mirasçılar arasında el birliği ortaklığı sona erecektir. Doğru. Miras paylaşım sözleşmesi ve davası terekedeki bir kısım değerler paylaşılmasına yönelik olabilir. Doğru. Eşler arasında ortak hayatın yeniden kurulamaması nedeniyle dayanılarak boşama davası açılabilmesi için açılmış olan boşama davasının reddine ilişkin kararın kesinleşmesi üzerine en az ne kadar süre daha geçmesi gerekir? Cevap 3 yıl. Denkleştirme ve tenkis arasındaki farklarla ilgili hangisi yanlıştır? Cevap: Denkleştirme davacı ve davalı yasal mirası sıfatına sahiptir. Tenkis davasında ise davalı yasal mirasçı olabileceği gibi mirasçılık sıfatı olmayan üçüncü kişi de olabilir. Bunlar yanlıştır arkadaşlar. Yani doğru seçenek bu. B ile ayırt etme gücüne sahip olmayan 19 yaşındaki A arasındaki satış sözleşmesi uyarınca A cep telefonu B'ye teslim edecek ve bunun karşılığında A'ya 10.000 lira ödeyecektir. A ve B arasındaki hukuki işlem bakımından hangisi doğrudur? Cevap: A'nın temsilcisi hukuki işleme bir izahat vererek işlemi geçerli hale getirebilir.
Üçüncü zümrede herhangi bir mirasçı yoksa miras dördüncü zümreye geçer. Zümre sistemine ilişkin yukarıda yer alan ifadeden hangisi yanlıştır? Cevap 1 ve 3. Yani hukukta geçerli olan zümre sistemi genel olarak hangi kan hısımlarının miras bırakana diğer kan hısımlarından öncelikli olarak mirasçı olacağını belirleyen sistemdir. Bu yanlış. Zümre sisteminde halifiyet ilkesi geçerli olup mirasçı olmayan kök başının yerine kök başının alt soyu alır. Yanlış. Geçicilik hukuk kurallarının bir özelliği değildir. Butlan davasının hukuki sonuçlarından biri değildir. Eşler butlan kararı sonucunda hiçbir suretle bu evlenme ile kazanmış oldukları kişisel durumları korumazlar. Bu butlan davasının hukuki sonuçlarından biri değildir. Doğru cevap bu. 2020 yılında evlenen A ve B arasında yasal mal rejimi geçerlidir. Buna göre hangisi A'nın kanun gereğince kişisel malı olarak kabul edilir? A'nın 2001 yılında vefat eden babasından A'ya kalan taşınmaz A'nın kanun gereğince kişisel malı olarak kabul edilir. Saklı payla ilgili hangisi doğrudur? Doğru olanları söylüyorum. 1. Miras bırakan saklı pay oranlarını ölüme bağlı tasarrufla değiştirebilir. Doğru. Miras bırakanın vasiyetname veya sözleşmesiyle yaptığı ölüme bağlı tasarruflar saklı payı ihlal etmişse ve bu tasarruflardan saklı pay elde edilmeden miras bırakanın sağlar arası tasarruflarını tenkit edilmeyecektir. Ya cevaplarda çok tutarsızlık var.